<clears throat> Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda size son zamanlarda okuyup çok beğendiğim kitapları göstereceğim. Hem bir öneri niteliğinde olacak hem de işte son zamanlarda okuduğum kitapları göstermiş olacağım. Bu arada videoya başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Artık Kübra'da ben de aylık okumalarım videosu çekmeyeceğiz. Çünkü çok fazla kendimizi tekrar ettiğimizi düşünüyoruz. Aylık okumalarım yerine bu tarz işte kitap önerileri ya da son zamanlarda okuduğum kitaplar tarzında videolar gelecek. Hani bu konseptle gelecek. Umarız bu şekilde daha güzel olur ve siz de beğenirsiniz diyorum ve hemen kitapları göstermeye başlıyorum. İlk kitabım Ronald Duncan'ın Abelard ve Eloise'i. Buna çok fazla Eloise diyesi var ama Eloise diye okunuyor. Bu mektuplardan oluşan bir kitap. Yanılmıyorsam içinde 8 mektup vardı. Abelard ve Eloise'in birbirlerine yazdığı mektuplar ama yeniden derlenmiş hali Ronald Duncan tarafından ve birkaç tane de mektup eklenmiş hali. Zaten yine Ronald Duncan tarafından da oyunlaştırılmış da bir kitap. Eğer Romeo ve Juliet'i beğendiyseniz Abelard ve Eloise'i sevmemeniz gibi bir imkan yok bence. Duygu bakımından inanılmaz yoğun bulduğum kitaplardan bir tanesi. Hani okurken aralarındaki o bağlılığı, aşkı hissediyorsunuz. Çok hüzünlü bir hikayesi var aslında. Özellikle bu helikopter yayınlarının çevirisinin sonunda Abelard ve Eloise'in hikayesini anlatıyor. Ben eğer okursanız ilk bu kısmı okumanızı öneririm. Daha sonra mektupları okumanızı tavsiye ederim. Bu şekilde daha farklı anlamlandırıyorsunuz kitabı. Çevirisi bence muazzamdı. Helikopter yayınları bu anlamda çok güzel işler çıkartıyor bence. Gerçekten beni en çok etkileyen aşk hikayelerinden bir tanesi oldu Abelard ve Eloise. Aynı zamanda Beyaz Perde'ye de aktarılmış. Fragmanını izledim ama daha filmin kendisini izleme fırsatı bulamadım. Ona da bir ara bakmayı planlıyorum. Eğer böyle bir aşk hikayesi okumak istiyorsanız ve şiirsel anlatımı olan bir kitap arıyorsanız Abelard ve Eloise'i okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ama şu konuda da uyarayım, gerçekten çok hüzünlü bir hikayesi var. Okurken bazı noktalarda içimin parçalandığı yerler oldu. Abelard'a bazı yerlerde inanılmaz sinirlendim. Verdiği tepkiler bir noktada çok acımasızdı. Fazlasıyla dokunaklı bulduğum kitaplardan bir tanesi oldu Abelard ve Eloise. Bir sonraki kitabım Jean Giono'nun Ağaç Diken Adamı. Bu böyle kısacık, incecik bir kitap. Yarım saatte okuyup bitirebileceğiniz, içinde bu şekilde de illüstrasyonları bulunan bir kitap. Çok keyif alarak okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu benim açıkçası. Aynı zamanda vermek istediğim mesaj doğrultusunda da böyle ben bir Gürgen dalıyım tadı da aldım açıkçası okurken. Ağaç Diken Adam'da da hayattaki tek amacı 10.000 meşe dikmek olan Elzear Bouffier'in hikayesini okuyoruz. Aynı zamanda hikayenin geçtiği dönemde çok kritik bir zaman dilimi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan ki sürede geçiyor.
Ve bir toplumsal eleştiri niteliğini de taşıyor. O dönemin insanlarını, o insanların tutumlarını, birbirlerine olan düşmanlıklarını, doğaya karşı olan tutumlarını da inceleyebileceğimiz bir kitap aynı zamanda. Ama her şeye rağmen Elzéar Bouffier'in hikayesi gerçekten umut verici. En dar zamanlarda, en zor zamanlarda ne yapması gerektiğinin bilincinde olup, insanlığının bilincinde olup ona göre hareket eden ve kimseyi umursamayan bir adamın sonunda insanlık için nasıl bir örnek olduğunun en güzel kanıtı, en güzel hikayesi bence. Kesinlikle alıp okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki kitabım Aylak Matmazel'in tavsiyesiyle, Instagram'daki Aylak Matmazel Ezgi'nin tavsiyesiyle alıp okudum. Buket Uzuner'in Ayın En Çıplak Günü adlı öykü kitabı. Ben daha öncesinde Buket Uzuner'in iki romanını okumuştum ve romancılığına ve diline zaten aşinaydım. Ama bu kitap benim Buket Uzuner'in öykücü yönüyle tanışma kitabım oldu. Bu arada kapağı çok güzel değil mi ya? Yani hani baktıkça huzur veriyor. Böyle çerçeveletip odama asasım var resmen. Çok çok güzel olmuş. Öykülere gelirsem içinde 9 tane öykü var yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ve her öyküde karakterin bir noktada hayatını değiştiren fantastik diyebileceğimiz bir olay yaşanıyor. Ve o yaşanılan olayın ardından karakterin hayatına devam ediş öyküsünü okuyoruz. Öyküler inanılmaz orijinal. Özellikle ilk öyküsünü bitirdikten sonra hani kaldım böyle. Biraz Kafkaesk tarzda yazılmış bir öykü olmuş. Adı neydi? İsmi hemen söyleyeyim. Bir erkeğin dayanılmaz bilinçaltı tutkusu, bir sabah uyandığında kendini kadın bedeni içinde bulan bir erkeğin hikayesini anlatıyor ve bir gününü kadın olarak nasıl geçirdiğini anlatıyor. İnanılmaz vurucu öykülerden bir tanesi olmuş. Ama benim aralarında en sevdiğim 3 kişilik ağıt. 80'lerin zorlu dönemini geçirmiş 3 dostun hikayesini anlatıyor. İnanılmaz duygusallı, çok sevdiğim hikayelerden bir tanesi oldu. Ya da bir başka öyküde Rusya'ya giden bir kadının Dostoyevski ile olan karşılaşmasını anlatıyor. Her öykü birbirinden güzel, birbirinden farklı, birbirinden orijinal. Altını çizdiğim pek çok satır oldu. Zaten Buket Uzuner'in üslubuna, anlatımına, kalemine bayılıyorum. Çok beğenerek okuduğum ve asla unutamayacağım hikayeleri barındıran kitaplardan bir tanesi oldu. Ayın En Çıplak Günü benim için. Eğer öykü okumayı seviyorsanız ve daha önce Buket Uzuner'in romanlarını okuyup öykücü yönüyle tanışmadıysanız kesinlikle Ayın En Çıplak Günü'nü okumanızı öneririm. Bence bayılacaksınız. <laughs> Bundan sonraki kitabım taze bitirdiğim, çok sevdiğim, çok duygulanarak okuduğum Can Gürses'in Kırık Beyazı. Bu kitap için uzunca da bir yorum Instagram'a girdim. Hani orada bütün hissettiklerimi anlattım kitapla ilgili. Kesinlikle Can Gürses'le tanışmalısınız.
Ben En Güzel Günlerini Demek Bensiz Yaşadığını da çok çok beğenmiştim. Kırık Beyaz'a da bayıldım. Üçüncü kitabını da dört gözle bekliyorum. Kırık Beyaz'da Can Gürses doğudan İstanbul'a gelen Kuzgun'un hikayesini anlatmış. Onun renklerle dolu hikayesini anlatmış. İstanbul'da tanıştığı insanları, Taksim'i, Kapalı Çarşı'yı, Emek Sineması'nı, İnci Pastanesi'ni, Kınalı'yı arka plana almış ve hem Kuzgun'un gençliğine, çocukluğuna hem de tanıştığı insanlara renkler yükleyerek Kuzgun'u anlatmış. O kadar güzel bir hikayeye sahip ki hani okurken ben elimden bırakamadım. Çok duygulandığım yerler oldu ve yazarın kaleminin gücüne, o şiirsel anlatımına hayran kaldım. Aynı şekilde En Güzel Günlerini Demek Bensiz Yaşadığını okurken de mest olmuştum. Burada da yemekleri ve objeleri dillendirerek bir ailenin öyküsünü anlatıyordu. Kırık Beyaz'da ise bunu renkler üstünden yapmış ve çok güzel, çok duygusal bir kitap ortaya çıkmış. Kesinlikle okumanızı öneririm. Kesinlikle Can Gürses'in o melodik üslubuyla tanışmalısınız. Çok çok severek okudum. Altını çizdiğim pek çok satır oldu. Defalarca okuduğum pek çok sayfası oldu. Mutlaka ama mutlaka Can Gürses'le tanışmalısınız. Daha sonra okuduğum bir diğer kitapsa Azra Cohen'in Eden'i. Bunun için Kübra ile ayrı bir video çekeceğiz. Ama bu videoda da kısaca bahsetmek istiyorum. Fiçipi'yi biz zaten çok seviyorduk Kübra ile. Ama Eden bambaşka bir kitap olmuş. Her anlamda dop dolu bir kitap olmuş bence. Yazarın yöntemi yine aynı. Yine ilerleyen bir kurgu ve kurguların içinde yazarın okuyucusunu aktarmak istediği pek çok bilgi var. Ama bence Eden Fiçipi'ye nazaran çok daha kapsamlı bir kitap olmuş. Pek çok konuda bilgi yine içeriyor. Bu benim açıkçası Azra Cohen'in en sevdiğim yönü. Bana okurken bir sürü şey katıyor. Hiç bilmediğim ya da yanlış bildiğim şeyleri sayesinde yeniden öğreniyorum, yeniden araştırıyorum. Ben açıkçası Azra Cohen'in kullandığı bu yöntemle, yani hem bilgiyi hem de kurguyu bir arada barındırması bakımından hani ilk defa onda okudum, onda gördüm. Dolayısıyla çok çok seviyorum, çok çok seviyoruz Kübra'yla. Onun kitaplarını okurken bir şey öğrenebileceğimi bildiğim için ben çok keyifle, merakla okuyorum. Her kitabını da alıp okumaya devam edeceğim. Benim kendisine beslediğim sevgi, saygı okuldaki hocama beslediklerimle eşdeğer. Beni bilgisiyle zenginleştirdiğine inandığım için bu kadar seviyorum. Eden'e geri dönersem, hikaye kısmında içinde 18 farklı türün bulunduğu ve potansiyellerinin, evrimlerinin en üst noktasında olan canlı türlerinin yaşadığı bir gezegen olan Eden'de yaşayan Sonya ve Numi'nin dünyaya yolculuk hikayesini ve Dünyayı değiştirme hikayesini okuyoruz. Sonya ve Numi'nin gözünden dünyayı okuyoruz aslında. Onların gözünden insanların değil, insansıların çarpıklıklarını, saçmalıklarını, aldırmazlıklarını, acımasızlıklarını, şekilciliklerini, duyarsızlıklarını okuyoruz. Kitaptaki bilgilere gelirsem de gerçekten hepsi çok kıymetli. Zaten hepsi dipnotlarla kaynağı gösterilmiş bilgiler. Bazı yerleri okurken içim parçalandı. Hani artık okuyamayacağım dedim. O kadar çarpıldım. Daha fazla kitap hakkında konuşmayayım. Zaten detaylı bir yorum videosu çekeceğiz Kübra'yla. Ama genel olarak ön yargılarınızı bir kenara bırakıp kesinlikle Eden'i okumanızı, kendi iyiliğiniz için okumanızı tavsiye ederim. Bundan sonra göstereceğim iki kitap aslında Eden'in yanında okuduğum ve böyle pekiştirici niteliğinde bulduğum iki kitap. İçindeki bilgilere orantılı olarak okumanızı zenginleştirebilecek türden kitaplar bunlar. Bir tanesi Sinek 8 yayınlarının Sürdürülebilir Yaşam Kitapları serisinden Bizim Dünyamız. Parlama. Bu. Bir Zen rahibinin barış ve ekoloji hakkındaki düşünceleri. Buradaki rahip kelimesine takılmayın. İçinde dinle ilgili herhangi bir şey yok. Yani bir din öğretisi yok. Aksine insanoğlu olarak bu dünyayı ne hale getirdiysek bundan nasıl arınabileceğimizi, nasıl dünyayı eski haline, eski düzenine sokabileceğimizle ilgili, bununla ilgili ne yapmamız gerektiğiyle ilgili kendimizden başlayarak bilgileri içeriyor. Hiçbir şekilde içinde kurgu yok. Kurgu dışı bir metin aslında. Dolayısıyla biraz yavaş okuyabilirsiniz. Ama benim gibi Eden'in yanında okursanız çok güzel bir pekiştirici olduğunu ben düşünüyorum. İçinde çok kıymetli bilgiler var çünkü. Hani elimde olsa herkese dağıtabileceğim, hediye etmek istediğim kitaplardan bir tanesi. Bazı noktalarda hepimizi aydınlatacağını düşündüğüm bilgiler var. Kesinlikle bu serinin kitaplarına bakmanızı öneririm. Çok güzel öğretici metinleri barındırıyor çünkü. Bizim dünyamızda bence içinde bulunduğumuz bu gidişatı durdurmak için kişisel olarak ne yapmamız gerektiğini bize çok güzel öğütleyen, bilgi verici kitaplardan bir tanesi. Size de şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki yine o pekiştirici niteliğinde olan kitabımsa Engin Geçtan'ın İnsan Olmak adlı kitabı. Gerçekten bir çocuk yetiştirmenin ne kadar zor olduğunu anladığım kitaplardan bir tanesi oldu. Engin Geçtan anne, baba ve çocuk ilişkisinden yola çıkarak insanlığı anlatmış aslında. Hani bugün yaşadığımız, içimizde yaşadığımız problemlerin kaynağının aslında tamamen çocukluktan kaynaklı olduğunu kanıtlarla göstermiş bu kitabında. Yine okurken çarpıldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Defalarca okuduğum, kendimi gördüğüm pek çok sayfası oldu. Aynı zamanda benim Engin Geçtan'la da tanışma kitabım oldu. Ve bütün kitaplarını okuyacağım. Elimde bir de Hayatı var. Onu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Hatta göstereyim. Bu Hayatı da en kısa zamanda okuyacağım. İnsan Olmak da yine Bizim Dünyamız gibi kurgu dışı bir kitap. Ama şu bakımdan da korkmayın. Çok fazla terimsel ifadeler yok. Yani hepimizin okuyup rahatça anlayabileceği bir kitap aslında. İnsan Olmak adlı kitabını da kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bazı noktalarda hepimizi aydınlatacağına eminim. Ve size göstereceğim son kitapsa Buket Uzuner'in Balık İzlerinin Sesi adlı romanı. Bayıldım. Bunu 2016'nın son günlerinde okudum. Ve hani son sayfasını okurken artık ağlıyordum. Buket Uzuner o kadar güzel bir dünya yaratmış, o kadar güzel karakterler kurgulamış ki gerçekten çok çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu Balık İzlerinin Sesi. Kitapta aslında Afife Piri adında bir genç kızın öyküsünü okuyoruz. Afife kendinden başka pek çok ülkeden gelmiş 18 seçilmiş öğrenci ile birlikte bir pilot proje kapsamında bir Kuzey Avrupa ülkesine gidiyor ve onun o proje içindeki yolculuğunu okuyoruz. Aslında distopik bir kitap. Yani bir distopyayı anlatıyor. Dahilik ve delilik arasında giden bir roman bence. Afife Piri'nin karşılaştığı insanlarla olan yolculuğunu okuyoruz. Aynı zamanda bir aşk hikayesine şahit oluyoruz. Tanıştığı insanlar arasında kim var? İşte Carmen de Cervantes, Aurore Sand, Brooks Nin, Romain Gary ya da Emile Ajar. Tanıdık geldi mi? <laughs> Bunların hepsinin bir açıklaması var aslında hikaye içinde. Bunu ben söylemeyeyim. Okuyunca anlarsınız. Çünkü gerçekten bu bakımdan hani bu hem isim sembolizasyonu bakımından hem de kurgunun ilerleyişi, işte anlatmak istedikleri bakımından çok kıymetli bir kitap bence. Distopik öğeler çok güzel bir şekilde serpiştirilmiş ve sonunda ise bir ütopyaya şahit oluyoruz. Gerçekten çok severek okuduğum Buket Uzuner kitaplarından bir tanesi oldu. Onun dışında içinde bol bol Romain Gary alıntıları var. Kitabı bitirdikten sonra bir tane Emile Ajar kitabı edinmek isteyeceksiniz. Hatta ben aldım. Onu da göstereyim. Yalan romanını aldım. Daha çok bu kitaptan alıntılar yapılıyordu. Ve ayrıca Balık İzlerinin Sesiyle ilgili okuduğum bir yorumda da bu yalan romanla metinler arası bir ilişkisinin bulunduğundan bahsediyordu. Yalan romanı da en kısa zamanda okumak istiyorum. Balık İzlerinin Sesine dönersem, eğer distopya okumayı seviyorsanız kesinlikle okumanızı tavsiye edebileceğim kitaplardan bir tanesi. Her bakımdan karakterlerin isimlerinden tutun da hikayelerine, temsil ettikleri olgulara, yazarın oluşturduğu dünyaya kadar çok başarılı bir şekilde kurulmuş olduğunu düşünüyorum. Ve kitapla ilgili sevdiğim bir diğer şey ise tıpkı hani ben de Emile Ajar'ın kitaplarını okuma isteğini uyandırması gibi içinde daha pek çok sanatçılarla ilgili bilgiler de yer alıyor. Yani size bu bakımdan kapı da açıyor. Dediğim gibi özellikle distopya severlerin kesinlikle okumasını tavsiye edebileceğim kitaplardan bir tanesi. Aynı zamanda içinde çok naif bir aşk öyküsünü de barındırıyor. Her ne kadar sonunda beni ağlatmış olsa da çok keyifle okudum. Buket Uzuner'in dili, anlatımı, kalemi zaten Muazzam, bambaşka, okurken içinde kayboluyorsunuz bence. Benim çok keyifli okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu. Böyle dışarıda çok güzel kar yağıyor. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Kendinize bir iyilik yapın ve pencerenin karşısına geçip elinize çayınızı ya da kahvenizi alın. Kitabınızı alın ve Eda Baba ya da Deniz Tekin dinleyin. Ben şimdi bu dediklerimi yapmaya gidiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu söylediğim kitaplar arasında okuduklarınız varsa düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.